Böyle daha iyi gibi.
<laughs>
Sen iyi yattın oraya ya.
Kızım sesini kapat sesini. Oğlum duyuyor sesini, kapat sesini.
Ali nasıl düşmedin ya?
Ya oğlum kapat sesini lan.
Oho çok iyi çok iyi.
Lan tamam sesini kıs o zaman. Konuşma da bir dakika. Ama ölmen lazım.
Güzel güzel güzel.
Allah.
Ulan orada var ya. Çok kişi duruyor orada var. <laughs>
Üzgünüm abi. Oh.
Vurduysan. Yapma be. Hamza oynuyordu oyunu da. Of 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 of. Senin canın kaç?
Abi sıfır.
Nasıl sıfır ya? Kaskını yedin şimdi hiçbir şey olmadı.
Oy. Allah hem kör oldum hem yandım. Abi dur sakin ol. Bütün ne var ne yok bütün tuşlara bastın.
Lan yiyeceğim şimdi. Yapma, çok yedim. Kaskım gitti. Kaskım gitti çok kötü.
Ha. Abi sen bir bomba atıyorsun ben. Evet. Oy kas kas gitti yemin ediyorum.
Oo güzel güzel aşağı. Seni şuradan bir göndermem lazım benim.
Abi göndersen iyi olacak da.
Lan abi camdan baktım ne oldu?
Yoksa normalde çıkmıyordum.
E şimdi ben nasıl geçeceğim oraya abi? Abi orası çok iyi ya sizin için.
Senin can kaç Salih? İyi değil mi baya?
Abi canım çok ki.
Bak hiç yok dediğin can da normalde seni vurmam lazım. Ama gitmiyor, ben anlamadım. Şimdi kaskına mesela 3 defa vurdum az önce ben.
Bak.
4. de aldım ya.
Öyle başladın yine.
Yok be. Ama oynamıyorum ha. Seninle oynadıktan sonra oyun oynamadım ben hiç. Öğlenden beri Hamza oynuyor. Ya bu köşe çok kötü. Ben bu köşeden vuramıyorum sen oradayken ya. Şöyle dursam hasar yiyorum. Baksana.
Çıktım abi geliyor. Oo oy. Yine bir şey atıyor abi anlasın bir. Kör oldum. Yanıyor.
Yanmadın mı ya?
Abi yemin ederim <laughs> ateşten kaçıyorum mermiye tutuluyorum.
Yapma.
Allah. Abi şu kılıcı kullanak mı artık?
Ama işte kılıcı kullandığın zaman ben kullanmıyorum ki. Kullanamıyorum da bunda. Sizde çok basit. Ben
Şu ortaya kadar kılıçla gelsem en azından.
ya dibime geldiğin zaman da öttürüyorsun ama.
Sana gelmesem. Bak şöyle şöyle bak. Bak şuraya.
Ama olmuyor bak şimdi. Tam oraya geç.
Şuraya bak.
Oradan tamam. Orada bir şey olmaz.
Şuraya.
Tamam hadi öyle olsun.
Tamam buraya abi buraya geleyim yoksa orada atlayayım direkt ölüyorum.
Orada da gittin.
Ben buradan da ölüyorum. Çok bir şey değil.
<laughs> O bazen ya. Ben her zaman vuramıyorum ki. Çatının köşesi var ya benim önüm.
Marked a location.
O bana çok zarar ediyor biliyor musun burada?
E abi. Ölmeden gittim abi ya.
Adam bize molotof atıyor ya.
Yetişmiyor ki.
La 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 nasıl yetişmiyor oğlum? Allah belanı tam.
Biz tabii
Ya bak şimdiye kadar düştüydün gene.
<laughs>
Yok ya.
yine bir şey geliyor. Ya ne ara geldin abi?
Ya Salih yapma şu kılıcı ya. Arkadaş şöyle bir şey yok ya.
<laughs>
Bak bak bak. Ben niye kastım orada? Ops.
Ha, vuramıyor.
Abi yapma. Kapının üstünde kaldım ben, aşağı inemedim orada. Öyle bir yere molotof attın ki arkadaş. Lan bombaya gittim. <clears throat>
<laughs> At abi. <laughs> Bütün ne var ne yok hepsini attın abi. Vallahi hiçbir şey kalmadı. Aha. Allah.
Yapma yapma. Lütfen lütfen. O iş öyle olmuyor işte.
Abu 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 abu. Canım var mı?
Kılıç yok. <laughs> Bak bak eğim değil normalde yiyorum orada ben anlamsız bir şekilde. Abo. Dur bakayım, göster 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 sen göster.
Ne bu? Bak şimdi sen kılıçla gelip direkt kafana abi bomba atacaksın ama göremiyorum.
Salih kaskımı aldın direkt. Nasıl becerdin onu?
Abi çok uzak oynayamayız ama birazcık da işte vurabiliyorum.
Şu an kaskım yok.
Ama baksana
Çaldı baba. Kırmızıya kadar geliyor. Abi bak kırmızı da çok avantajlısın. Oo.
abi iki headshot vurdum kafana biliyor musun?
Biliyorum biliyorum çok kötü canım. Kask. Hadi.
Abi bütün yakınlık bakınlık
<clears throat> Ondan da mı kendine? <laughs> Abi nasıl? Senin de canın çok azdı.
gelmeye canım yok.
Aa denk gelmedi.
Abi çok yedin abi ya. Abi yakına gelince sen var ya bütün bombaları eline alıyor 3. haber atıyorsun ha. Nereye abi?
Salih.
Sonuncu nereye abi?
<laughs>
Oy! Abi sen bomba atmadın mı? Ya ben bu bombayı yakamıyorum ya.
Salih, Salih.
O
Çatıya çıkmıyorum ki zaten.
Yanıyorum. Ölüyorum. Canım yok.
Allah ceza.
Kardeş.
Abi gelmezsen patates olur ya.
Sen nasıl düşmedin abi? Sen nasıl düşmedin abi?
Abi sen nasıl düşmedin? Abi bir şey söyleyeyim mi? Harbiden çok yedin sen.
Canım çok az ya.
Oo.
E şimdi bende de bir şey yok ki, ben seni göremiyorum. Bak, bak kırmızının arkasına yatmış, keyifleniyor orada adam ya.
Abi imkansız ölmemen ya.
Kaskım yok Salih.
Abi ben oynuyorum işte aslında nasıl ölüyor? Bir tane vuramadım.
Sen nasıl ölmedin şimdi? Sen nasıl ölmedin?
Şaka mı bu? Oy canım yok.
Ben sana vurmadım ki.
Abi, abi kasması bir şey kalmadı.
Bende de yok.
Ya abi vallahi kaç tane daha headshot vuracağım bilmiyorum ki. Abi cidden bug var ha. Yemin ederim bug var abi. Vallahi.
Olabilir. Ops.
Bak yine headshot vurdum abi.
Abi kaskım yok. Çok kötü oldu canım. Şu anda %1 bile değil yani. %1 değil.
Bak
Mecbur.
yanıyorum.
Kaçacaktım Salih. Canım bir bomba bana patladı biliyor musun?
<laughs> E bu 25 olmadı.
İyi. Bu niye böyle oldu onu bilmiyorum. 25'te bitiyor normalde. Süre mi? Süre yok ki bunda aslında. Neyse.
Süre Allah Allah.
Güzel oldu, güzel.